Öğrenciler dersi nasıl çalışacaklarını çözemeden bu tür yakınmaların oluşturduğu problemlere takılıp kalırlar. Oysaki istek ve motivasyon belirlenmiş olan hedefe doğru odaklanmak anlamına gelir. Hedef olmadan motivasyon olamayacağı gibi başarı da olmayacaktır. Bazı öğrenciler başarılı arkadaşlarının doğuştan gelen yeteneklere sahip olduklarını düşünürler. Aslında etrafları akıllı, zeki olup da çalışma tekniklerini bilmediklerinden veya isteksizliklerinden dolayı başarısız duruma düşen insanlarla doludur. Ama onlar bunu görememektedirler. Başarılı olmak için çok çalışmak değil, düzenli ve programlı çalışmak gereklidir. Bunun için de hedefin ve malzemenin iyice tanınması gerekmektedir. Genelde öğrenciler çalışmalarını parça parça, azar azar değil, belli günlere yığarak yaparlar. Böylece uykusuz kalınan geceler, kaybedilen sabahlar, hiç ders çalışılmayan günler ve verimsizce geçen haftalar yaşanır. Ders çalışamayan insanlar okulu bitirmenin, üniversiteye girmenin ya da bir meslek sahibi olmanın hayatlarında neleri değiştireceğini fark edemeyen insanlardır. Bundan dolayı ders çalışmak için bir sebepleri de yoktur. Ders çalışmak onlar için anlamsızdır. Ailesi okumasını istediği için okuyan öğrenciler sadece sınıfı geçecek kadar ders çalışırlar. Yine ailesi veya çevresi üniversiteyi kazanmasını istediği için sınava hazırlananlar da en fazla herhangi bir bölümün puanını tutturacak kadar ya çalışırlar ya da çalışmazlar. Bundan dolayı çalışma fiili için bir anlam ve amaç bulmanız gerekmektedir. Bu da çalışma öncesi insanın kendisini, geleceğini ve geçmişini sorgulamasıyla olacaktır. Kişi öncelikle kendisine hedefler belirlemelidir. Bunlar uzun vadeli ve kısa vadeli birçok hedef olabilir. Ama mühendis olmak, doktor olmak gibi hedeflerden ziyade bilgisayar mühendisi, diş doktoru olmak gibi kesin ve uzun vadeli hedefler koymalıdır. Daha sonra da kişinin okulda başarılı olmak, sınıfta başarılı olmak, matematikte veya kimyada başarılı olmak, yurt dışında okumak için burs kazanmak, İngilizceyi öğrenmek veya istediği üniversiteyi kazanmak gibi belli ve kesin alt hedefler belirleyip bunlara ulaşmak için bir program hazırlaması gerekmektedir.
Program hazırlamak başlı başına ayrı bir sorun, programı uygulamak ise çok daha ayrı bir sorundur. Birçok insan ders çalışırken programsız bir şekilde çalışır. Okul öğrencisi ise sınava az bir süre kala çalışır. Sürekli ve düzenli bir programı yoktur. Eğer üniversite sınavına hazırlanıyorsa ya içinden geldiği gibi ya da psikolojik ve fizyolojik olarak kendisini çok iyi hissettiği zamanlarda çalışıyordur. Unutmayın, kontrolsüz çalışma, çalışma değildir. Birçok kişi program uygulamayı bırakın, program dahi yapmadan çalışmaktadırlar. Program için sınavın içeriği, zorluk derecesinin bilinmesi ve hazırlanmak için gerekli malzemenin ve veri topluluğunun nasıl kullanılacağına hakim olmak gerekmektedir. Hedefe ulaşmada, başarılı olmada sizden önde olabilecek insanlar hep olacaktır. Kendinizden önde ve iyi durumda olan insanları düşünerek kendi motivasyonunuzu bozmayın. Umutsuzluğa kapılmak yerine onlara ulaşmaya çalışın. Örneğin, üniversite sınavına hazırlanan bir öğrencide kazanamama kaygısından kaynaklanan motivasyon eksikliği, bazı konuları anlayamadan, çalışma mekanının koşullarından, çevre faktörlerinden veya geride bir noktada yarışa başlamış olmasından kaynaklanan veya temelinin az olmasından, okul katkı puanının düşük olmasından kaynaklanan motivasyon eksikliği olabilir. Kişinin yapması gereken bunları en aza indirmek veya yok etmektir. Bu da kişinin sorunları tespit edip üstüne gitmesiyle olur. Programlı çalışarak bu farkı kapatmalısınız. Hedeflerinizi belirledikten sonra bu hedefinizi kendinizin dışındakilere bildirin ve ulaşmak için onlara da söz verin. Hedeflere ulaşırken ve ulaştıkça kendinizi veya çevrenizdekileri ödüllendirmeniz motivasyonunuzu artıracaktır. Herkes benden çok çalışıyor. Onlar nerede, ben neredeyim gibi kaygılar motivasyonunuzu bitirir ve konsantrasyonunuzu yok eder. Bu tür düşünce ve kaygıların ders çalışmaya hiçbir faydası yoktur.
Sen Fatih Hoca'nın yazdığı yeri biraz.
Sistemli ve azimli çalışana başarı da mutlaka gelecektir.